Tatlı yaz güneşi aslında cildiniz için sessiz bir katil olabilir. Sizi cilt kanseri riskinden koruyacak dört malzemeli doğal kremi paylaşarak güneş yanığında doğru bilinen yanlışları düzelteceğiz. Bu bilgiler hayatınızı kurtarabilir. Hemen başlayalım. Birazdan sayacağım malzemeleri aktarlardan ya da internetten kolayca temin edebilirsiniz. Benmari usulüyle yarım bardak shea yağını, çeyrek bardak Hindistan cevizi yağını ve bir parça bal mumunu eriterek işe başlıyoruz. Karışım eriyince ateşten alıp biraz soğutuyoruz ve içine iki kaşık nano çinko oksit ekliyoruz. İşte bu tarifin en önemli malzemesi bu. Güneş ışınlarını cildinize değmeden yansıtan fiziksel bir kalkandır. Bu aslında bebeklerin hassas cildi için kullanılan pişik kremlerinin de ana maddesidir. Yani cilde en nazik davranan kanıtlanmış mineral filtrelerden biridir. Bu toz güvenilir aktarlarda veya doğal ürün satan internet sitelerinde bulunur. Tozunu solumamak için bir maske takabilirsiniz. Bir çırpıcı yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alana kadar tüm malzemeleri iyice karıştırın. Son olarak temiz bir kavanoza döküp soğumasını bekliyoruz. İşte zehirsiz, doğal ve mis gibi kremimiz hazır. Güneşe çıkmadan on beş dakika önce sürmeyi unutmayın. Peki ya tüm önlemlere rağmen güneşten yanarsan? Sakın panik yapıp yoğurt ya da diş macunu sürme. Bunlar cildinin pH 'ını düşürerek daha da kötü yapar. Doğrusu şu. Önce serin bir duş alarak cildini rahatlat. Ardından bolca saf aloe vera jeli sür ve cildini içeriden destek için bol bol su iç. Bu bilgileri paylaşarak sevdiklerini korumayı unutma. Tarifin tüm detayları ve daha fazlası aşağıdaki videomuzda. TerraWorks'ü takip etmeyi unutma.